Gündemdeki gelişmeleri yakından takip eden avukat Sefaret Yaman bu hafta kanser hastalarının yaşadığı tıbbi ihmalkarlıkla ilgili önemli bilgiler verdi. Sıklıkla yaşanan bu sorunlar neticesinde birçok kişi ciddi sorunlar yaşıyor. Bu noktada haklarınız neler kendisinden dinliyoruz.
Avukat Sefaret Yaman'la birlikteyiz. Miya Solicitors avukatlık firmasındayız efendim. Bu hafta kendisi kanser hastalarıyla ilgili önemli bilgiler verecek. Özellikle geç teşhisi konulan ya da yanlış tedavi, geç tedaviye başlanılan bazı kişilerin hayatında olumsuz yönde birçok etkisi oluyor. Bu noktada onların hakları var, değil mi? Onlarla ilgili aslında önemli bilgiler vereceksiniz. Dilerseniz özellikle size gelen birçok müvekkilin de bu ülkede başına gelen, sıkça rastlanan bu olayı sizden dinleyelim. Sonrasında haklarından konuşalım.
Davaların büyük bir kısmını geç ya da yanlış teşhis edilen, geç tanı konulan e, kanser hastaları ve buna ilişkin davalar teşkil ediyor. Burada en yaygın karşılaştığımız senaryolardan bir tanesi şu: işte müvekkil geliyor, diyor ki ben şu şikayetlerle aile hekimime gittim defalarca, aile hekimim beni hastaneye sevk etmedi ya da bana farklı bir teşhis koydu ya da bana farklı bir tedavi uyguladı. Ama hastaneye gittiğim zaman geç kaldığımı, benim durumu değerlendiren bir doktor artık kanserin üçüncü ya da dördüncü evresinde olduğumu, artık bunun bir ameliyat gerektirdiğini ya da uzun süreli bir tedavi gerektirdiğini ya da bazı durumlarda ortalama yaşam ömrümü, yaşam süremi kısalttığını söyledi şeklinde söylemlerle geliyorlar müvekkiller. Bu durumda bilinmesi gereken ve yapılması gereken bazı şeyler var özellikle. Şimdi bir öncelikle bir aile hekiminize ya da aile hekimliğindeki bir hemşireye gittiğiniz zaman bir sağlık sorunuzla ilgili prosedüre göre aile hekiminizin ya da oradaki bir hemşirenin sizi kanserle teşhis etmesi gibi bir sorumluluğu yok. Ama siz benzer ve tekrar şikayet, tekrar eden şikayetlerle aile hekiminize gittiğiniz zaman o doktorun sizi bir uzman doktora sevk etmeyişi, gerekli tetkikleri yaptırmayışı bir ihmalkarlık olabilir. Bir hemşireden yine kanseri tanımasını ya da tanımlamasını bekleyemezsiniz ama söylediğiniz şikayetler doğrultusunda en azından sizi bir doktora yönlendirmesini ya da gerekli tetkikleri yaptırmasını bekleyebilirsiniz. Bu tür durumlardan kaynaklanan gecikmelerden dolayı eğer kanser aşaması ilerlemişse ya da bir ameliyatı gerektiriyorsa ya da uzun süreli bir tedavi ya da normal bir durumda ya da erken bir teşhiste hemen tedaviye cevap verecekken geç teşhis nedeniyle uzun bir süre kemoterapi almak zorunda kalmışsınız ya da ameliyat gerektiren bir durum ortaya çıkmışsa bu durumda bir sorumluluktan bahsedebiliriz.
Bu noktada herhalde kişilerin e, dava açma hakkı doğuyor herhalde, değil mi? Çünkü bir ihmalkarlık söz konusu olmuş.
Tabii ki bu yanlış ya da geç teşhislerden kaynaklı sizin e, ağrı çekme, acı çekme süreciniz olabilir. İşte ameliyat ol, e, olmak zorunda kalmış olabilirsiniz ya da hayatınızı kaybedebilirsiniz. Sizin sevdiklerinizden birisi hayatını kaybetmiş olabilir ya da e, uzun bir süre işsiz kalmış olabilirsiniz ya da farklı farklı yaşadığınız e, durum, bulunduğunuz statüye göre ya da ekonomik durumunuza göre farklı farklı kayıplarınız olabilir. Bunların hepsinin değerlendirilmesi sürecinde e, bir tazminat hakkınız e, olabilir. Şimdi bu noktada bize gelen genellikle yanlış teşhis edilen ya da geç teşhis edilen kanser vakalarına ilişkin açtığımız davalarda hastanelerin en büyük ve en yaygın savunması şu oluyor. Deniyor ki tamam biz e, hatalı olduğumuzu kabul ediyoruz, sorumluluğumuzu kabul ediyoruz ama bu sorumluluğun bu kişide ya da bu hastada bir kayba yol açtığını düşünmüyoruz. Çünkü eğer bu kanser zamanında teşhis edilmiş olsaydı ya da tedavi beş ay önce ya da bir yıl önce başlanmış olsaydı da şu anda geleceğimiz sonuç aynı olurdu ya da şu anda gelinen sonuç aynı olurdu, bir değişiklik olmazdı şeklinde bir savunmayla geliyorlar. Bu noktada karar verecek ya da bu noktada bu tür davaların yönünü belirleyecek en önemli şey o konudaki uzman bir onkoloğun ya da uzman bir doktorun vereceği görüş. Eğer uzman onkolog o noktada şunu söylerse, derse ki hayır işte bu teşhis ya da bu tedavi on ay önce konmuş olsaydı ya da bu tedaviye bir yıl önce başlanmış olsaydı bu hastanın iyileşmesi ihtimali yüzde altmış beş olacaktı ya da iyileşmesi ihtimali yüzde yirmi beş, yüzde elli beş olacaktı. Ya da bu hasta ameliyat olmak zorunda kalmayacaktı ya da işte örnek veriyorum ömür boyu kemoterapi almak zorunda kalmayacaktı ya da işte yaşam seviyesi, yaşam e, süresi daha uzun olacaktı şeklinde bir görüşle gelirse biz bu durumda bir tazminattan bahsedebiliriz. Biz bu durumda yasal haklarından bahsedebiliriz.
Şimdi Sefaret Hanım, özellikle e, birçok kişiden de çevremizden de duyuyoruz. Şimdi e, G P dediğimiz mahalle doktorlarına gidiyorlar, dertlerini anlatıyorlar e, ya da hastaneye gidiyorlar. Özellikle e, ağrıların olduğu, sıkça ağrıların olduğundan bahsediyorlar. E, bu kanser teşhisi konulmuyor ama Türkiye'ye gidip herhangi bir uzman doktorla görüştüklerinde de size niye daha önceden böyle bir teşhis konulmadı? Sizin e, söylemiş olduğunuz şikayetler direkt sizin bu hastalığa e, yakalandığınızın e, bariz göstergesi diye bu tarz oldukça örnek var. Şimdi bu noktada değerlendirirsek, şimdi burada bu teşhisin konulmaması, Türkiye'de bu teşhisin bir an önce koyulu, konulması gibi e, vakalarda e, siz ihmalkarlık söz konusu mu? Bunu nasıl değerlendirirsiniz?
Evet, bu da bizim e, sıkça gördüğümüz durumlardan bir tanesi.
Siz burada uzun süre e, aile hekiminize gittiniz ya da hastaneye gittiniz. Sizin şikayetlerinize herhangi bir tanı konamadı ya da doğru bir tedavi verilmedi. Dediğiniz gibi Türkiye'ye gider gitmez işte orada gördüğünüz bir doktor hemen ilk görüşte size e, tanıyı koydu. Bu durumdaki bir kişi için o doktordan bir e, yazı ya da rapor alması durumunda buraya geldiği zaman ve buradaki bir hastane birimi tarafından görüldüğü zaman eğer o tanı, eğer o teşhis burada doğrulanırsa burada bir ihmalkarlıktan bahsedebiliriz. Kanser teşhisinin Türkiye'deki bir doktor tarafından konması ya da buradaki doktor tarafından konması bir şeyi değiştirmiyor. Burada biz yine bir ihmalkarlıktan bahsedebiliyoruz. Yine normal prosedürü uygulayabiliyoruz. Ancak şu noktada bir farklılık olabilir. Ee, işte siz diyelim ki yurt dışındaki bir doktora gittiniz. İşte yurt dışındaki doktor size dedi ki işte bu şikayetleriniz doğrultusunda size şu şu tetkiklerin de yapılması gerekiyordu. İşte size şöyle bir tedavinin verilmesi gerekiyordu. O noktada bu ülkedeki doktorlarla bir görüş farkı olabilir. Şimdi bu tür davalarda doktorlar arasında görüş farkı olduğu zaman İngiltere mahkemeleri İngiltere'deki doktorların ya da İngiltere'deki uzmanların görüşlerini esas alıyorlar. Size yurt dışında belli bir tedavi öneren doktorun görüşündense İngiltere'deki doktorun önerdiği tedavi daha çok esas alınıyor burada. Bir kanser hastası için bizim bilmemiz gereken, eğer dava açmak istiyorlarsa ya da yasal olarak bir hakları olduğunu düşünüyorlarsa bizim bilmemiz gereken şey hangi doktora gittikleri, hangi şikayetlerle hangi kurumlara ya da hastanelere gittikleri ve orada kendilerine ne söylendiği. Bu noktada özellikle kişilerin şikayetlerini ilk olarak kime söyledikleri ve kendilerine e, konulan e, tanıyı, nereye sevk edildikleri, kendilerine uygulanan tedaviyi bilmeleri çok önemli. Bu e, davada sadece e, bu, bu açıdan açacak bir davada sadece işte kusurun ispatlanması anlamında değil, bu kişinin alacağı tazminatı da çok e, önemli bir şekilde etkiliyor.
Sefaret Hanım, o zaman şöyle toparlamak gerekirse özellikle bir uzman doktordan alınan rapor bu tarz davalarda büyük rol oynuyor herhalde. Çünkü oradaki e, yapılan açıklama doğrultusunda kişinin hayatının nasıl etkilendiğine dair bir rapor hazırlanmış oluyor, değil mi?
Evet, bu tür davalarda davanın kazanılması için uzman ve bağımsız bir onkoloğun bu ihmalkarlığı onaylaması gerekiyor. Yani bu ihmalkarlığın olduğunu onaylaması gerekiyor. Uzman kişi derse ki bu kişi zamanında e, bu e, şikayetlerle geldiği zaman aynı durumdaki bir aile hekimi olsun, başka bir doktor olsun şu şu tetkikleri yapması gerekiyordu ama bunu yapmadı ve bunu yapmadığı için e, bu hastalık ilerledi ve e, bu aşamaya geldi ve e, artık tedaviye çok komplike hale geldi ya da imkansız hale geldi şeklinde bir rapor verirse bu durumda bu kişinin tazminat hakkından bahsedebiliriz.
Dediğim gibi çoğunlukla bu tür davalar hassas olduğu için çoğunlukla bu tür davalarda hastanelerin ya da davalıların en büyük savunması şu oluyor. Deniyor ki zamanında biz bunu yapmış olsaydık da zamanında bu tedavi ya da tanı konmuş olsaydı da geleceğimiz nokta aynı nokta olurdu noktası. Eğer bu bir uzman doktor raporuyla çürütülürse, bertaraf edilirse bu durumda biz bir tazminat hakkından bahsedebiliriz. Bu konuda bilinmesi gereken önemli bir noktanın altını çizmek istiyorum. Bu tür davalarda zaman aşımı süresi ya da davanın açılma süresi yanlış ya da eksik tedavinin öğrenildiği andan itibaren başlıyor. Diyelim ki siz yıllarca tedavi görüyorsunuz ama üç yıl sonra ya da beş yıl sonra siz öğrendiniz ki aslında size verilen teda- tedavi yanlış bir tedavi, aslında siz kanser hastasısınız. İşte bunun çok daha önce ortaya çıkarılması gerekiyordu ya da sizin farklı bir tedavi almış olmanız gerekiyordu. Bunu öğrendiğiniz andan itibaren üç yıl içerisinde siz tıbbi ihmalkarlığa dayalı bir davayı açabiliyorsunuz.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.